Bugün Orduzu Belediye'mizde arkadaşlarımızla beraber kan bağışı organizasyonumuz için bulunmaktayız. Ee, belediye çalışanları ve halkımız kan bağışı aldık. Ee, kan veren herkese teşekkür ediyoruz. Ee, ve kan bağışlarının düzenli bir şekilde olmasını hem kendi sağlıkları için hem de bir gün bir yakınlarının ya da komşularının, arkadaşlarının ihtiyacı olabileceğini düşünerek e, düzenli bir şekilde kan bağışına davet ediyoruz herkesi. E, sağlıklı bireyler olarak hani herhangi bir hastalık e, yoksa, kullanılan bir ilaç yoksa insanlar üç ayda bir düzenli bir şekilde kan bağışında bulunabilirler. E, dediğim gibi e, kendi sağlıkları için öncelikle bunu yapmalılar. E, kan bağışının hani e, hangi durumlara faydası olur diye e, sorabilirler insanlar. Ben kan veriyorum da bana ne gibi faydası olacak diye. E, onları şöyle sıralayabilirim. Öncelikle kan e, hastalıkları riskini azaltması açısından çok önemli. Tansiyon ve kolesterolü düzenleme açısından önemli. Bazı baş ağrılarını rahatlatması, e, alerjilere, kaşıntılara iyi gelmesi açısından çok önemli. E, kişiler bunları da düşünerek düzenli bir şekilde kan bağışında bulunmalarını e, ben tavsiye ediyorum.
Ben de on sekiz.
Başkandan biraz fazla alın. <laughs>